Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün size e, Ant Farm Survival'a üçüncü bölümle devam ediyoruz kaldığımız yerden. E, şuraya kuzuları... Hayır! Fuck you, bozdu. Abi çekil oradan, yavaşça çekil, çekil abi, çekil, çekil, çekil. Yürü abi, yürü, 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 destur, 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 yavaş. Yavaş, yavaş. Orospu çocuğu bozdu. Yavaş, yavaş. Siktir git şimdi buradan. Çık lan. Helal olsun bir de. <gasps> Anneniz. Neyse buraya ek. Git oraya. Oha, oha, oha. Evet, ben Emirsin ha demiştim. Yanımda bugün bir konuk var. Beni izleyenlerden biri. Ayrıca sınıf arkadaşım. Ama beni izliyor. Ama ayrıca sınıf arkadaşım. Serhat var. Kendini tanı Serhat.
Merhaba, ben Serhat'ım, o kadar. <laughs> Ne diyeyim?
Evet, o kadar. Hiçbir şey demesen Serhat'sın o kadar. Oha. Gece oldu ya. Şimdi yandık biz pampalar.
Ben bundan hiç anlamıyorum.
Sen anlamıyorsun tabi. Bizim Ezik Emir'i tanıyorsunuz. <laughs> Ezik Emir'den de berbat bu.
Ben hiç oynamıyorum. Emir en azından oynuyor biraz.
Evet. Ben de proyum zaten.
Bravo.
Evet, girelim. <coughs> Bu bölümde ne yapacağız? Geçen bölümde farm yapmıştık. Bu bölümde farmları toplamayı düşünüyordum. Görüyorsunuz ama olanları. Olmamış. Minecraft'ın klas müzik yine ortada pampalar. Ee, hop.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Kendime biraz item yapayım. Ee, geçen bölümde Serhat belki izlememişsindir. Skeleton'dan Enchantment Bow düşürmüştüm ya. Şunları al, koy, bunu al. Şu ağacı kes. Bu bölümde ne yapalım? Bu bölümde ağaç ekelim biraz. İlk olarak ağaçlarımızı ekelim ama sabah olmasını bekleyelim. Sabah olmasını beklerken şunları temizleyelim. Sabah olmasını beklerken ne yapalım?
Takılalım ya.
Takılacağız zaten de nasıl ama ya. Neyse, sabah dediği nedir ki Minecraft'ta gelip geçici bir şey. Bir dakika. E, kolaydaymış. Tamam, kolayda kalsın.
<laughs>
Evet. Aha, sapling düştü. Sapling.
Allah, dünya tersten geliyor.
Evet.
Benim kafam karıştı.
Niye?
Ne biçim oldu?
Tersten mi görüyoruz dünyayı?
Ha, öyle. Ne bileyim.
Bak Serhat, bunlar sarmaşık, böyle iniyorsun.
Çıkalım geri.
Niye indin ki sen?
Göstermek için sana. Ya. Şunu Cino. Çıkalım şuradan. Evet. Sapling. Şu sapling'i buradan alacağım ben. Şuraya koyacağım. Evet. Şimdi e, bayağı odun olmuş. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım?
Ev yapabilir misin?
Ev yapamam oğlum, daha nasıl ev yapayım? Durun biraz mağara... Allahu Ekber, Allahu Ekber.
O ne lan?
Silverfish.
Vay anasını. Öleceksin lan öleceksin.
Hayır, kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Ya atarım seni aşağı.
Bu toprağın içinden mi çıkıyor?
Gelemez ki. Ta, bir mum. Orada spawner'ı var, oradan geliyor. Şimdi şunu koyayım. Ölürsek Allah korusun. Ben böyle, evet ya, dönüşte de öyle yapacağım. Gelin şimdi.
Vuramıyor. Nerede?
Ya gel kapışak. Selam canım, ne haber?
Aşkım.
Evet, bunu da temizlediğimize göre devam ediyoruz.
Oo.
Oo, aşağısı sert. Aşağısı aynen, aşağısı bayağı sert.
elli Cent.
Şimdi gidelim biraz dolaşalım.
Mesela sen şimdi o otları kırıyorsun ya.
Evet.
Ne işe yarıyor?
Onları ekiyorsun, farm yapıyorsun işte, çiftlik olur.
Ha.
Ha ya. Gerçek hayattaki gibi. Burada inekler, koyunlar var. Evet. Hepsini ayrı bölmelere ayırdım. Bir tane tavuk var. Bizim Hüso burada, Hüso.
<laughs>
Bizim Hüso burada. Allah ölür. Burada. Abi koyunları kes. Ya mecburen. Koyunlar bir işe yaramıyor. Koyunları kesip yatak yapmam lazım. Benim niye aklıma gelmedi ya? Ben de diyorum ne yapacağım, ne yapacağım abi, koyunları kesip tavuğu kesince et, et çıkıyor işte, tüy çıkıyor da.
Tavuğu kesince ne çıkıyor?
Şimdi tavuğu niye kesmiyorsun dersen tavuğu çoğaltırız. Tavuk yumurtluyor, yumurtasını çoğalt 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 sonra kes. Aha kes abi, kes kes. Evet.
Yazık hayvan.
Yazıktı.
Ruhun el Fatiha.
Şimdi şurayı da kırdık mı? O da yok yanımızda ya. O olsaydı şimdi karpuz basacaktım. Melonları ekecektik de. O yok ki yanında.
Ho. Ho.
Oo, oo.
Oh yeah.
Oh yeah.
Oh ho ho. Ho ho ho.
Adam atletik böyle.
Şimdi ne yap? Ha, yatak yapacaktım diyorum. Ne yapacaktım lan ben? Şöyle. Şöyle teker teker direkt al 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 abi al. Acelemiz var pampa. Video. Video devam ediyor pampa. Şimdi he, şöyle yatağımızı yaptık mı? Tamamdır. Şimdi kurulalım şuraya, biz yatalım. Evet. Oley, artık daha çabuk sabah olacak. Evet. Evet, daha çabuk sabah oldu. Şimdi şu tahtalarımızı bırakalım. Ölürüz ölürüz yolda. Şimdi gündüz olduğunda e, saplingleri ekeceğim. Oldu bile yani gündüz. <coughs> Şöyle. Şöyle, evet.
Allah.
İşte bu mağaralar. Oha, başa bela.
Of.
Allah.
Oha. <laughs>
<laughs> Fena ya. Legolas mübarekler. Legolaslar dizilmişler. Lego, yani Legolas toplantısı var orada.
Askerler saldırı. Keşke böyle mesela zombi senin adamın falan olsa. Var mı öyle bir şey?
Kardan adam var, bir de demir adam var.
Onları biliyorum da mesela öyle bir şey çıkarsalar güzel olur. Mesela zombiyi
Köpek var işte zombi yerine. Zombi saçma olur. Köpek var onun yerine. Köpeğe eğitiyorsun kemikle.
yemek vermezsen gidiyor mu?
Yo. Oğlum o adeta senin aa.
Ama yemek vermezsen ölüyor mu?
Bak. Yo. Ya bir bak köpek var.
Nasıl bir şey? <laughs> Aha.
Mesela ben kemikle gitsem ona eğitip çıkarım giderim. Ama onun için skeleton öldürmemiz lazım. Kılıcı da evde bıraktım. Ve kılıcım güçsüz ki benim elimde.
Aynen, bir de süresi az kalmış.
Evet. Gitsem o kadar zombiyi öldüremem ben. Skeleton'ı öldüremem ki o kadar zombiyi öldüreyim. Teke tek de belki Skeleton'ı öldürürüm.
<laughs> Zombi.
He?
Zombi.
Zombi keserim canım, zombi. Bu durumda zombiyi yumrukla keserim. Oo, çiftleşiyorlar. Ba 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 ba. Oha for.
Öldürdü hayvan.
Dur dur dur, bak ne güzel. Tokuşun la tokuşun.
Utandılar Emir, utandılar, çık.
Utandılar aynen. Yazık günah ya.
Bırak çiftleşsin.
Yazık günah hayvanlara, utandı hayvanlar.
Emir bir kere daha aşağı falan düşersen öleceğim biliyor musun?
Biliyorum iki canım kaldı. Zaten eve gidip şu eşyaları bırakıp kendimi aşağı atacağım, öleceğim.
Çok zevkli. Bak şu domuzların yanında öleyim. Ya abi biz o silver fish'leri kestik, daha hala sesleri geliyor.
Domuzları öldür.
Yürü yürü yürü. Gerek yok abi, onlara yazık, onları çiftleştireceğiz daha. Adam boşuna mı koymuş? Bazıları ama gidiyorlar direkt öldürüyorlar.
Şu otları al, onu aya toprakları kes.
Niye?
Ne bileyim. <laughs>
Ha dur, ben aletlerimi yanıma almadan gitmeyeceğim. Kılıç bir kere alayım ben yanıma ya. Taş kılıç.
Hmm.
Taş da yok ki, taş olsaydı taş kılıç da olurdu.
Ok var.
Oku harcamak istemiyorum oku. Ya mühim şeylerde harcayacağım oku. Öyle kolay şeylerde harcamayacağım.
Böyle bir gelişsek.
Evet, taş, taş bulsak böyle. Ya tahta sıkıntımız.
Şey, mesela maden buluyoruz, madene giremiyoruz.
Evet. Tahta sıkıntımız yok. Tahtamız Allah'a şükür var da. Şu taş sıkıntımız çok var abi. Taş yok abi, taş yok. Ülkede taş sıkıntısı var.
Biraz açılalım.
Ee, aynen.
<laughs>
Aa, bir tane daha koyun var.
Atlayasana, ölür müsün?
Yok. Su var çünkü.
Şurada bam, bambu vardı, o bir şey yarıyor mu?
Aa, bak kurt, bak köpek. Ee, işte onları şimdi toplayacağım. Sonra onu daha çok ekeceğim. Bak bir, iki, üç. Bir tane varken üç tane oldu. Onu ekeceğim, altı, onu ekeceğim. Aa, skeleton sesi geliyor. Aa, yanıyor. Bedavadan yanıyor. Allah o kemiği.
Koş koş koş.
Kap o kemiği oğlum. Kap o kemiği. Kap kap kap. Hop. Kap o kemiği. Yandı gitti, kül oldu bitti vallahi skeleton. Nasıl alacağız kemiği la? Evet be. Bak şimdi. Legolas bekle beni, geliyorum Legolas. Evet be.
Oba. Şimdi o kurtların yanına mı gideceğim?
Aa taş. Dur taşları toplayacağım.
Allah.
Legolas. Aa bir tane daha.
Aa, kemik kemik.
Tamam işte daha iyi. Aa iron. Iron buldum. Kendime iron buldum duvarda. Evet be, oley be, budur. Iron var bir sürü.
Oo.
Abi topla abi topla. Topla taş topla topla. Ne kadar demir demir almam için taşlardan fırın yapmam lazım.
Ne ne varsa ne varsa.
Bir de he?
Çubuk. Çubuk.
Çubuk evde bir sürü var.
Nasıl gideceğiz eve?
Eve gideceğim işte şimdi.
Nasıl gideceğiz?
Taşları alıp gideceğim.
Hayır ama nasıl yukarı çıkacağım?
Buraya sudan.
Ha, su var değil mi? <laughs>
Aşağı nasıl indim? Yukarıda öyle çıkacağım.
Adam nefesini tutamıyor.
Allah ben bir sürü toplayacağım ki. Ölürsem de yine gelip alırım itemleri. Sorun yok yani.
<laughs>
Tamam bu kadar bize gerek yok abi.
Yemek yesene. Gerçi var ama olsun.
Ölünce yine doğuyorsun yani. Mekan uzak bir yer değil.
Şuradan da şey.
Şimdi ben bu demirleri gelip tekrar almaya geleceğim ben buraya.
Ayranı alacak mısın?
Allah mağara örümceği.
Öldün sen.
Hayır hayır öldüreceğim. Evet.
Aa yün. İplik var.
İplik iplik yün değil.
İplik diyeceksin ama diyemiyorum.
Evet. Hayır fuck ya. Bir itemim gittiyse var ya Creeper öldürürüm. Direkt koş abi. Koş koş koş. Dağları tepeleri aş koş git yani oraya. Tek derdim şu an orası. Var ya arkadaşlar hiçbir şey istemiyorum. Tek derdim orası. Koş git yani oraya o kadar. Çünkü itemler orada. Creeper patladı. İnşallah itemler gitmemiştir.
<laughs> İnşallah gitmemiştir.
Koş lan koş. Ben hala duruyorum mu? Koş.
Koşuyorsun ya.
Of. Tamam.
Hüseyin Bolt olsun.
Al.
Uzun atlamacı.
Oha. Atladım lan.
Aha, iki tane.
Oo.
Oç.
Gel gel gel.
<laughs>
Şuradan atla gel. Gel gel.
Ha, geber. O yüz tane var lan evet.
Bana ne?
Korkusuz savaşçı. <laughs>
Yine öldü.
Sen oraya gidemezsin.
<laughs> Allah kasma girdi oyuna. Bir dakika şöyle yapayım. Ha gitti.
<laughs>
Taktikler taktikler taktikler. Abi beş kez öldük o. İki kez öldük gerçi de. Of çok öldüm çabuk gidip.
Üç kez öldüm. Bir kere kendin atladın. İki kez öldüm. Ama canım iki üçün lafını mı yapıyorsun işte?
Ya saldır abi oraya. Tek derdim oraya gitmek. Bir de iki dakikada canavar spawnlanıyor. Derdim sıkıntımı uzun atlama Cevo.
Oo!
Oh, <laughs> öyle.
Öleceğim öleceğim.
İtemleri kurtarayım derken kendim gideceğim şimdi.
Oo, örümcek.
Ne olursa olsun ulan. Benim itemim orada kalmış. Ne olursa olsun.
Kardeş. Arsız belaya bağladı.
<laughs> Hayır gelme.
<laughs>
Gelme lan. Ha ha. Taktiksel.
Çocuk. Çocuk.
Gel gel. Pıs, pıs, pıs.
Aha sen.
Dur o Creeper'ı patlatacağım.
Aklında ne var şu an?
Sen rahat ol. Mühim bir şey var şu an aklımda benim.
Çok mühim.
Va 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 va. De git arsız böyle. Allah kahretmesin fuck you.
Allah!
He, helal. Ay helal helal. Hadi, hadi vur. Aa, gitti.
Ya ya!
Tamam, bir tane var bak. Bir tane var. Onu gidip öldüreceğiz şimdi.
Taktikler taktikler.
Bir tane kaldı. Onu da gidip şimdi öldüreceğiz sakince.
Spawnlanmamışsa.
Spawnlanmadan gidip itemleri alıp kaçacağım. Öldürmek mi öldürmek istemiyorum. X P'ler kalsın, ne kalırsa kalsın o taşları maçları alacağım ben. Demirleri almak için.
Kaç tane taş vardı?
<clears throat> yirmi mal.
otuz beş öyle bir şey. Hı. Olsun ha, yirmi aldım.
Survival'da olsa isterse doksan tane taşım gitsin. Ama burada olmuyor öyle işte.
Ben şu alttakinden atla, oradan çok can gidiyor.
Bana ne abi, gitsin gitmesin ya. Ben alacağım itemimi.
Arsız bana.
Hop.
Allah!
Tekrar doğmuşlar.
Hadi ben
Ya yine vurdu beni iskelet.
Ya
Bir dakika böyle.
yani taktik yap.
Neyse ben o itemleri alırım. Bu video burada bitsin. Beğendiyseniz like atmayı, subscribe olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.